Sıkıntı yaşayan herkesi Yalçın Çakır'a yollayabiliriz. Bunu da garantisini almış olduk. Tamam. Ne oldu Tarık? Bak çok konuşma. Balık dedin, kadını düşürdün. Ne oldu?
Nazar dediniz de bir şey söylemek istiyorum. Küçük bir dörtlük ilahi okuyabilir miyim? İçimden geldi. Canım sıkıldı çünkü dün var ya Tahtalıköy'e gidiyorduk. Kefeni yırttık. Onun için küçük bir ilahi okuyabilir miyim?
Şimdi bak ben şimdi ne diyeyim bunu? Oku yani, ne diyeyim yani?
Evet, okuyabilirim.
Ay iyi ki ben bu Tarık'la yakın falan oturmuyorum. Ben bakkalda falan karşılaşmıyorum. İyi ki. Çünkü ben bununla bakkalda karşılaşsam 1 kilo yoğurt alır veririm. Bunu balığın üstüne mutlaka ye Tarık'cığım derim. <laughs> Mutlaka ye. Evet buyurun.
Evet, okuyorum. Mikrofon alayım.
Hı. Bakalım.
Ben verirdim sana, neyse.
Ben de.
Neyse bakalım.
Ey yolcular, ey yolcular, yolu Muhammed'in yoludur. Her bahçenin gülü kokmaz, gül Muhammed'in gülüdür. Her bahçenin gülü kokmaz, gül Muhammed'in gülüdür. Günler geceler durmaz geçiyor, sermayen olan ömrüm bitiyor. Ey yolcu sen dinle beni, kervan geçiyor sen kalma geri. Dünyadaki en büyük zenginlik nedir biliyor musunuz? En büyük zenginlik giderken iyi bir şey bırakıp gitmektir. Kısaca bir şey anlatmak istiyorum.
Gene atıyor mu?
Değil.
Gene atıyorsun galiba değil mi?
Değil. Yok.
Yok yok atıyor, gene atıyor. Dur kısaca bir şey anlatma.
Şimdi
Ben Osman'ı tanıyordum. Güzel okudun, ağzına sağlık, sağ ol.
Sen mikrofonu ver.
Evet. Ha, bak Nurten mikrofonu garantiye alıyor. Sen diyor mikrofonu ver bakayım.
Tarık süpersin. Bu nerenin oynayış tarzı?
teşekkür ederim. Sağ ol. Efendim?
Nerenin oynayış tarzı bu?
Bu ne? Müziğe göre.
Müziğe göre.
Kulak çok önemli çünkü.
Hı hı.
Müziğe göre artık orta mimik hareketi.
Ay bir daha istiyorum ben, bana da öğret azıcık. Bir daha müzik istiyorum.
Bir şey havası, bir roman havası.
Roman. O zaman roman havasını arkadaşlarım hazırlasınlar.
Döktük mü?
Hı hı.
Hazırlasana konuşana kadar, tamam.
Ama ben bunu da oynamak istiyorum bir daha ya.
Ha, oynayalım.
Müzik istiyorum arkadaşlar.
Müzik ver.
Bekliyoruz.
Helal. Tarık Bey alalım mı senden ilahiye?
Alalım şey. Bye.
Mikrofon.
Oturma tüylü postuna, güvenme dünya dostuna, İki tahtanın üstüne vücudun serilir bir gün. İki tahtanın üstüne vücudun serilir bir gün. Şam dillerin hani çalışan ellerin, hani malın, hani mülkün, hesabın soracak bir gün. Hani malın, hani Hesabın soracak bir gün. Çok teşekkür ederim.
Tarık.
Çok sağ olun.
Var ya dağıttın bizi, aldın götürdün bir yerlere.
Tabii ki.
Seyircilerimiz dağıldı. Ben de sen öyle.
Tabii ki şu an öyle günler yaşıyoruz ki var ya, bakıyorum sağa sola. Yani ayet-i kerime Peygamberimiz bir hadisinde buyuruyor ki.
Bakalım kim arıyor? Hale Hanım.
Aa,
Senin için bir türkü söylesin ister misin?
İsterim tabii.
Söyleyeyim mi?
İstediğin bir türkü var mı?
Benim mi?
Evet.
Ya gönlümden ne koparsa.
Hadi Tarık bakalım.
Gönlünden okutmasın. Damar bir şey söylüyorum, canım sıkıldı biraz bana.
<laughs> Niye canın sıkıldı? Bak eş arıyoruz sana.
Ya canım. Mikrofonu mu tutuyor, bununla mı? Mikrofon.
Alayım mı mikrofon sana?
Değmem benim gamlı yaslı gönlüme, değmem benim gamlı yaslı gönlüme.
Gönlüme, gönlüme, ben bir selvi boylu yerden ayrıldım,
Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım vay.
ayrıldım.
Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım vay. Evvel baban idim dostum bağımda, evvel baban idim dostum bağımda. Salan vurdu ayvalardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım vay. Salan vurdu ayvalardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım vay. Nar tanesi tanesi de seviyen merdanesi, güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi.
Güzellerin içinde de
O zülfünü tarar da gönüller seni arar. Bu dünyada senden başka güzeli olmasaydı, bu dünyada senden başka.
Dinliyor musun?